Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Git Melih'e duygularını sor.
Ben sana bir şey soracağım.
Ha,
Dürüst ol ama ben senin dürüstlüğüne zaten inanıyorum.
tamam.
Bana karşı ne hissediyorsun?
Ben sana bunu özelden söylemedim mi? Bunu niye burada soruyor?
Tam bir cevap alamadım ama bence o yüzden. Net bir cevap mıydı sence?
O zaman senden ne hissediyorum?
Tamam söyleme, tamam söyleme. Gerçekten ben şu an bunu kaldırmaya hazır değilim.
Söyleyeyim söyleyeyim.
Hayır hayır söyleme.
Sıla.
Efendim?
Çok hoşsun ve hoşuma gidiyorsun. Arkadaşlar zaten ben söylemek için hazırlanıyorum. Sıla buluyor. Nazar değeceğini düşünüyor ki gerçekte de haklı.
Hazır mıyım bilmiyorum. Gerçekten heyecan yaptım şu an.
Sıla senden hoşlanıyorum.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın.
Şakasını yapmıyorsun değil mi şu an bunun?
Deniz koy gemiler batsın, bir gönül davası anlatsam.
O yüzden.
Benden ne hissediyorsun? Yani hislerin ne? Sıra geldi sana.
Şişelere deniz koy.
Ben hazırım şu an duyacağım şeyi.
Seni beğeniyorum.
Bunları bana özelden de söylemiştim. Başka?
Seni kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum.
Sıla benim gibi. Benim gibi ol biraz.
Senden hoşlanıyorum.
Ben senin kasvetinde.
Chat. Biz galiba evleniyoruz. Arkadaşlar biz galiba evleneceğiz bu gidişle. Ne ilişkisi? <laughs> Oğlum sadece hislerimizi söyledik ya. Allah Allah. Ama düğünün ne zaman olacağını söylemeyeceğiz daha. Aa, ben askere gidiyorum.
Her şeyi
Ne yapacağım? 2 sene.
Ne zaman?
2 sene sonra. Ne yapacağım bensiz?
Ben o kadar sadık bir insanım ki aklın şaşar. Bunu muhtemelen yakın zamanda anlayacaksın neden böyle dediğimi. O yüzden beklerim.
De ben senin orada ağaçlara adını kazacağım.
Duvarına uzak.
<laughs> Sılam.
Mermi.
Mermiyle ha. Mermiyle falan Sıla yazacağım yerlere. Dağlara.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy gemiler batsın, bir gönül davası anlatsam ağlarsın.